Özbekistan'ın başkenti Taşkent'teki Türkistan Sanat Sarayı'nda 16. Altın Kalem Ulusal Ödül Töreni düzenlendi. Özbekistan'ın aktif gazetecilerinin yıllık ödül törenine devlet ve hükümet temsilcileri, yabancı ülkelerin diplomatik misyonları, gazeteciler, ülkenin bilim, kültür ve sanat şahsiyetleri ve halk üyeleri katıldı. Etkinliğin açılışını yapan Özbekistan Gazeteciler Sendikası Başkanı Alimjon Usarov, gazeteciliğin ülke hayatındaki rolü ve konumu hakkında açıklamalarda bulunarak devletin bu alana gösterdiği dikkat ve özeni vurguladı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Sözcüsü Şerzod Asadov, Basın Özgürlüğü Günü vesilesiyle her yıl gazeteciliğin çeşitli alanlarını kapsayan kalem sahiplerine Altın Kalem ulusal ödülleri verildiğini söyledi. Bu ülkede gazeteciliğin daha da gelişmesi ve gazetecilerin motivasyonu için bir temel oluşturur. Ardından gazete, radyo, televizyon, elektronik medya alanında öne çıkan gazetecilere Altın Kalem ulusal ödülleri verildi. TRT'nin Özbekistan muhabiri Nizam Şahin de Altın Kalem Ulusal Ödülü'nün sahipleri sırasında yer aldı. Özbekistan'daki Haydar Aliyev Azerbaycan Kültür Merkezi de gazetecilere ödül verdi. Azerbaycan Kültür Merkezi Direktörü Samir Abbasov yaptığı konuşmada Özbek medyası ile yakın işbirliği için bir platform oluşturarak ülkelerimizin dostluğunu, kültürünü, başarılarını, Azerbaycan'ın Özbekistan ve Orta Asya'daki adaletini teşvik etmek için önemli çalışmalar yaptığını söyledi. Samir Abbasov, Azerbaycan-Özbek dostluğunu, işbirliğini ve adaleti geliştirmek için seçilen Özbek gazetecilere ödüllerini takdim etti. Altın Kalem yarışmasında Türkiye ve Çin Halk Cumhuriyeti Büyükelçileri de ödüllerini seçkin Özbek gazetecilere takdim etti. Etkinlikte tanınmış Özbek sanatçıların katılımıyla bir konser programı yapıldı. Yönetmen, Özbekistan Tarihi Televizyon Kanalı sunucusu Dildora Hasanova mikrofonumuza şunları söyledi. Bugün Özbekistan'da Haydar Aliyev adına Azerbaycan Kültür Merkezi liderliğinde ödüle layık görüldük. Bence bu Azerbaycan ve Özbekistan cedidleri için bir itiraftır. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesindeki savaş sırasında tüm Özbek halkının Azerbaycanlıların yanında olduğunu herkese göstermek için televizyon programları hazırladık ve bugün hizmetlerimize çok değer veriliyor ve bundan dolayı çok mutluyuz.
Mana shu kichkinagina xizmatlarimiz e'tirof etildi. Bundan juda ham xursandmiz.
Özbek haber sitesi Qalampir Uz Genel Yayın Yönetmeni Firuzahon Najmiddinova şunları dile getirdi.
Qalampiruz birinchilardan bo'lib Ozarbayjonga, ya'ni Shushaga, Qorabog'ga, Fuzuliyga, aynan o'sha urush bo'lgan, hozirgacha minalar saqlanayotgan hududga borgan birinchi media hisoblanadi va biz bundan juda ham baxtlimiz, chunki 30 yillik urushdan keyin birinchi o'zbek mediasi o'laroq biz bordik va u yerdagi hozirgi ahvol qanday ekanligini yoritishga harakat qildik va bunda albatta Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazi roli juda ham bevosita va ular bilan hamkorlikda Ozarbayjonning turli hududlarida bo'lib, aynan Shushaga ham borib, u yerdan fotoreportajlar, video reportajlar tayyorladik va ishonamanki, bundan keyingi hamkorliklar ham bardavom bo'ladi.
Qalampir Uz haber portalı Azerbaycan'a bulunduğu Şuşa, Karabağ, Füzuli'ye giden ilk aracılardan biri olarak kabul ediliyor. Bundan çok memnunuz. Çünkü 30 yıllık işgalden sonra fırsat olur olmaz gidip oradaki mevcut duruma ve tabii ki Haydar Aliyev Azerbaycan Kültür Merkezi'nin rolüne ışık tutmaya çalıştık. Bunun nedeni onlarla işbirliği içinde fotoğraf ve video raporları yaptığımız Azerbaycan'ın farklı bölgelerini, Şuşa'yı ziyaret ettik ve işbirliğimizin devam edeceğinden eminim.
Hozirgacha minalar saqlanayotgan hududga borgan birinchi media hisoblanadi va biz bundan juda ham baxtlimiz, chunki.